Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kardeşini nasıl ne kadar tanıyorsun videosu çekeceğiz. on bir tane sorumuz var. Bir de kart yaptık. Ve şimdi başlıyoruz. İlk sorumuz. En sevdiğin yemek?
Bitti.
Bitti arkadaşlar. Evet. Benim en sevdiğim yemek ne?
Mantı.
Doğru biliyor. Bu arada ceza ceza bilemezse arkadaşlar üstüne bir kat şey giyecek. Tişört giyecek.
Benim en sevdiğim yemek ne?
Nohutlu pilav ve bir bir devam ediyor.
Doğru. Bir dakika.
İkinci soru. En sevdiği hayvan. Arkadaşlar bitti.
Benim de.
Evet, en sevdiğim hayvan.
Balina.
Yanlış biliyor, kartal arkadaşlar ve tişört giyecek. Gidiyor. Peki ben söylüyorum. En sevdiğin hayvan ceylan.
Doğru.
Ve bu turu da başarıyla geçiyoruz.
Arkadaşlar bir dakika. İkinci tişörtümü giyiyorum.
Giyiyor arkadaşlar, bekliyoruz.
Of. Özellikle bu odada.
Çok sıcak bu arada. Yaz geldi, o yüzden böyle bir ceza bulduk.
Of. <laughs>
Evet, Ela iki kat oluyor. Ve üçüncü sorumuz, en sevdiğim renk. Hop hop hop, kopya yok.
Tamam.
Arkadaşlar ben yazdım.
Ben de arkadaşlar yazdım. Benim en sevdiğim renk ne?
Pembe diyorum.
Doğru.
Peki benim en sevdiğim renk ne?
Siyah.
Arkadaşlar biliyor ya.
<laughs>
Evet. Diğer bölüme geçiyoruz.
En sevdiğim film.
Biliyorum. Ben ne seviyordum? Hatırladım. Ya da dur.
Yazdım arkadaşlar.
Evet.
Benim en sevdiğim film ne?
Kapımdaki casus.
Doğru. Senin en sevdiğin film Üç Aptal.
Doğru. Evet, diğer tura geçiyoruz.
En sevdiği dizi.
Sevdiğin dizi. Evet, bitti.
Benim en sevdiğim dizi ne?
Yasak Elma.
Senin en sevdiğin dizi Arka Sokaklar.
Arkadaşlar ya. Bu sefer arkama dönüp yazacağım.
En sevdiği ülke.
Evet. Ülke. Bitti.
Yazdım.
En sevdiğim ülke.
Japonya.
Peki.
Benim en sevdiğim.
Fransa.
Doğru.
Arkadaşlar ya. Çok değil, şehir.
En sevdiği şehir.
Şehir ben biliyorum.
<laughs> Ya.
Bakmak yok, bakmak yok. Gördün mü?
Görmedim. Ben senin en sevdiğim şeyi, şehri bilmiyorum.
Tamam. Bakıyoruz. Ben söylüyorum Antalya arkadaşlar.
Evet, Antalya.
Sen bilemediğin için bir tişört daha giyiyorsun.
Lütfen.
Bir tişört daha alalım. Arkadaşlar ikinci tişörtü giyiyor. Bekliyoruz. <laughs>
Tişört üstüne tişört. Of. Kış sanki. Of. Ha, giyindim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi en sevdiği oyuna geçiyoruz. Tabii ki de ben bunu biliyorum.
Ben de.
Neydi? Ha, hatırladım. Bitti.
Yazdım. Benim en sevdiğim oyun ne?
Evcilik.
Doğru. Senin de hırsızcılık.
Maç oluyor. <laughs>
Arkadaşlar.
Diğer şeyi alalım. Tişörtü alalım <laughs> arkadaşlar.
Bir daha tişört giymeyeceğim.
<laughs> Arkadaşlar çok güzel gidiyorum. Muhteşem.
Son üç soru. Değil mi? Evet. <laughs> Evet, şimdi <laughs> en sevdiğin telefondaki oyun.
Hayır, öğrenci çocuğu gibi oldu.
Biz daha dün, daha dün konuşuyorduk.
Aa, bunu biliyorum.
Bitti.
Benim de bittim.
Söylüyorum, Mental Up.
Doğru, senin de Brawl Stars.
Evet arkadaşlar, bu tur ne yazık ki tişört giyemiyor. En sevdiğim spor.
Spor.
Bunu biliyorsundur herhalde.
Yazdım arkadaşlar.
Evet, ben de yazdım. Söyle.
Benim en sevdiğim spor ne?
Yüzme.
Senin en sevdiğin spor koşu.
Yüzme. <laughs>
Arkadaşlar bakın lütfen.
Yüzme. Yüzme yani.
Tamam.
Evet evet, tişört tişört tişört.
Aa.
<laughs> Aa, çok komik. Arkadaşlar, kardeşimi ne kadar tanıyorsun videosunun gelmesini istiyorsanız sizden on beş like istiyorum.
Yuh.
Evet. <laughs> Geliyor. <laughs> Kıyafeti kalmadı. Son soru bu arada. En sevdiği aktivite sorusundayız.
Yazdım.
Bitti. Söyle.
Benim senin en sevdiğin oyun satranç oynamak.
Aktiviteden bahsediyorum.
Evet, satranç.
Söylüyorum. Bisiklet. <laughs>
Allah Allah, benim ne, benim ne?
Bisiklet sürmek. Ne ne ne?
Yanlış. Resim yapmak.
Arkadaşlar son tuş o şeyin sonunda giyiyorum. Hadi sen de bir tişört <laughs>
<laughs> Niye?
ya da al hadi benimkini giy. Arkadaşlar son turu benimkini giyerek gidiyor.
<laughs> Arkadaşlar inanamıyorum ya.
<laughs> Burada giysene. Bir dakika. Video bitimine kadar iki dak iki tişörtle duy- duracağım.
Ay.
Şu hiç sıkıntı değil. <laughs> Evet arkadaşlar, giydim bakın iki kat. Evet, Ela'nın katlarını gösterelim. Bekle. Kaç katın var senin? Bu birinci.
Bir.
<laughs> Dur. Bu iki.
Bu üç.
Üç. Bu dört. Dur dur. Bu beş. Beş kat var. Bu da normal giydiği tişört zaten. Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Daha sonraki bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.